Arkadaşlar yeni videodan selamlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle beraber ormanda Lancelot oynayacağız efendim. Bayağıdır da Lancelot videosu gelmiyordu. Güzel olur dedim. Aklıma esti. Bakalım nasıl geçecek maçımız. Mid greflersiniz AFK.
İnsanlar Tanrı'nın yarattığı bir sanat eseridir.
Yani gelir. Umarım. <laughs> Gelmezse video iptal, yapacak bir şey yok. Geldi galiba. Ne yapıyor? Böyle bir rotasyon yok ama.
Duygular tüm günahların anası.
<laughs> Ne yaptığını inanın anlamadım. Neyse, iyi olur bizim için. Oyuna hızlı bir başlangıçla başlamış oluruz.
Gerçeğin kılıcına gömülü vazifeyi taşıyor.
Şöyle dönelim cartları curtları.
Katledildi. Toplan. Takım arkadaşın katledildi.
Harika oyun.
Harika oyun.
Kendini karanlığa verenlere merhamet yok.
Tamam, çok güzel.
İyi oyundu.
Tigreal biraz <laughs> agresif gibime geldi. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz ama şu arkadaşa da bir dadanalım.
Ben Tanrı'nın bu topraklardaki bedeni.
Yok, kule hasar azaltmasından dolayı neredeyse hiç hasar yemiyor. Bak, senin yengeci de alamadık. Saldıralım da.
Onları günah bataklığından kurtarmak için buradayım.
O Q'yu tutturman lazım kanka. İyi bari tutturdun, güzelsin. Yani kaplumbağayı galiba kaybettik. Oraya yetişemem. Yetişsem bile çalamam. Karşılığında Blue almak biraz daha mantıklı gibi ama buraya gelebilir.
Hiç beklemedi. Düşman kaplumbağayı katletti.
Adalet gelecek ve ben getirici olacağım.
Gelmedi, güzel. Tamam, kendi Blue'umuzu alalım hemen bir de. Ne kesebilir miyim bilmiyorum. İyi, güzel, ölmedin. Bir an öldüm diye düşündüm. Normalde bu build'i kasmıyorum ben. Şeyi kasıyorum arkadaşlar. Nedir o? İkinci balta build'ini kasıyorum. İlk item falan. Ya dedim belki hasar farklı olur falan. Biraz da build deniyorum, bilginiz olsun.
Takım arkadaşın katledildi.
Koridorlar patladı. Geliyorum oraya.
İnancım kılıcının tek sadık rehberi.
Yani yetişemedik sanırım. Burada mısın?
Bu yaptırımı hak ettim.
İyi, güzel.
Bizim fight pick'imiz çok çok iyi.
Zayıflığımı arıyorsan daha çok uğraşman gerekecek.
Ama Tigreal ışınlandığımızda 5'imizi falan toplarsa bir o sıkıntı olur. Onun haricinde öyle büyük bir sorun görmüyorum ben. Bakalım da. Ne kadar geride de olsak toplu savaşlarda iyiyiz bence.
Sözlerim tartışılmaz.
Özellikle late'e çok uzarsa Layla da can yakar. Bunun bir sarısını alalım, öyle öldüremeyiz herhalde.
Dünyanın nabzı beni hayatta tutuyor.
Lancelot güzel ama gerçekten böyle hard maçlarda falan oynaması çok zor bence.
Adalet gelince ben
Yani zordan kastım destek istiyor. Kahramana biraz servis gerekiyor. Servisten sonra iş yapıyor mu? Yapıyor. Ona lafım yok. İş yapıyor ama işte o servis gelmediği sürece acayip çaresiz bir kahraman.
bu toprakın bedeniyim.
Mesela Angela Florin olunca kendi başına bir şeyler yapabiliyor. Ama işte gerekiyor belli bir yere kadar.
Sözlerim tartışılmaz.
Düşman katledildi. Düşman katledildi.
İyi bari la, bir öleceğiz öleceğiz sandım.
Takım arkadaşın katledildi. 2'de 2.
Şurayı çakallayacağım ben, hiç haberim yok gibi.
Kendini karanlığa verenlere merhamet yok.
Gel bakayım buraya. Vallahi ringi aldı da ölebilir bizim eleman. Geçmiş olsun. Sen öleceksin mi? Tamam, güzel hocam. Bir kaplumbağa çekelim altımıza.
Onları günah bataklığından kurtarmak için buradayım.
Severiz böyle maçları. Bu arada arkadaşlar videolar hoşunuza gidiyorsa bir like atabilirsiniz, yorum yapabilirsiniz, abone olarak kanala destekte bulunabilirsiniz.
Kaplumbağayı katletti.
Hatırlatmış olalım sizlere. Şimdiden teşekkür ederim.
İnancım, kılıcımın tek sadık rehberi.
Sağ olun, var olun. Öyle yani.
Takımın bir kule yıktı.
Zayıflığımı arıyorsan daha çok uğraşman gerekecek.
Güzel hocam.
Seri katil.
Lunox'taki cesaret de yani <laughs> Mor'la şey gibi böyle.
Toplan.
Ben kralım gibi ortalarda geziniyor.
Bu yaptırımı hak ettin.
Ah be. Ölmeyebilirsin bu arada.
Kuleniz yıkıldı.
Şimdi tekrardan cana bak ya, şaka gibi. Bu işin halledersin sen kanka.
Oğlum neyin hesaplamasını kitabını yaptın o kadar.
Takım arkadaşın katledildi.
<laughs> Hem kesemedik hem bizimki öldü. Acayip hesap kitap yaptı arkada. Bence keserdi. Ultisi de yoktu zaten. Sinir oldum. Aa, haklısın biraderim.
Susamış. Toplan. Harika oyun. Takım arkadaşın katledildi.
Öldük bu sefer ya.
Buraya kadar.
Can biraz daha fazla olsaydı kaçardık da. Dedim bir fight atalım midde falan, oyun yapalım.
Takımın bir kule yıktı.
Neyse inti problem değil. Tapa gidip farm da atabilirdik. Yalnız şaka maka ben öndeyim ama Melisa da fena değil farm olarak. Yakın yani. Sıkıntı. Çanlar çalıyor.
Gerçeğin kılıcına gömülü vazifeyi taşıyor.
Melisa'nın build'ini değişmişler galiba. Artık millet kritik falan kasıyor.
Buraya kadar. Harika oyun.
Çok daha fazla vuruyor sanırım, bilmiyorum, denemedim.
Kaplumbağa da toplanın.
Artık insanlardan kritik build görüyorum ben.
Bu yaptırımı hak ettin. İnancın
Bir düşmanı katletti.
rehberi.
Düşman katledildi. Takımın kaplumbağayı katletti.
Yeni keser miyim? Bence keserim. Ama nereye gitti?
Duygular tüm günahların anasıdır. Arınma zamanı.
Bu ne şey gibi, bulmaca gibi, hangi birini yakalarsan.
Takımın bir kule yıktı. Takım arkadaşın katledildi.
Bu biraz sıkıntı oldu şimdi.
Düşman katledildi.
Oh, skill de kaçırdım. At flash'ı öleyim.
Harika oyun.
Bu ne oğlum, hasarın yok.
Onları günah bataklığından kurtarmak için buradayım.
Ben gidiyorum valla. Gel, aa o da geldi.
Takım arkadaşın katledildi.
<laughs> Geldi de kesti bizimkini.
Seri katil.
İyi var, bizimkiler hallediyor. Ben takılan size. Yapacak bir şey yok arkadaşlar.
Zayıflığımı arıyorsan daha çok uğraşman gerek.
Tigreal gitmeden bir selam çaktı bana da. Fazla ilerlerde dolaşma. Yakalarsam üzerim seni ha.
Ben Tanrı'nın bu topraklardaki bedeniyim.
Hasar yemiyorsun.
Saldır. Tamam. Geri çekil.
Valla orada okey, fight yok. Geliyorum. Şu elemanı yakalarız bu sefer.
Gerçeğin kılıcına gömülü vazifeyi taşıyor.
Düşman katledildi.
İyi güzel.
Harika oyun.
<laughs>
Bu yaptırımı hak etti.
Düşman katledildi.
Bizim çipe baksana, şey gibi, deli manyak gibi.
Kana susamış.
İyi güzel hocam.
Düşman katledildi. 2'de 2.
10 numara 5 yıldız. Buradan finisher miyiz? Yani sadece yin var. Finish bile olabilir.
Takımın bir kule yıktı.
Arınma zamanı.
Hadi. Yok ya. Hiç bana karşı agresif yapmıyor. Böyle gelse belki kesmeyi falan düşünse cezalandırırdık. Ama yapacak bir şey yok. Lord'a dönelim.
İnsanlar Tanrı'nın yarattığı. Bu yaptırımı hak etti.
Tamam güzel Lord.
Takımın lordu katletti.
Bu Lord'la beraber bu maçı finishlememiz lazım. Öndeyiz bayağı.
Dünyanın nabzı beni ayakta tutuyor.
Çift falan da var. Ha, güzelsin.
Ulti hazır değil.
Avantajı kullanmak gerekiyor.
Ulti kullanıma hazır. Savaş büyüsü beklemedi.
Zayıflığımı arıyorsan daha çok uğraşman gerekecek.
Takımın bir kule yıktı. Tamam.
<clears throat>
Ezip geçti. Savaş büyüsü beklemedi.
Kendini karanlığa verenlere merhamet yok.
2'de 2. Harika oyun.
Arınma zamanı.
Takım arkadaşın bir düşmanı katlettin.
Öl lan. İyi bari.
Bir kuleyi yıktın. Takımın bir kule yıktı.
Burnum tıkandı bir yandan. Öleceksin mi sen birader? Öldün. Sen de öl bakayım. Ölmedin. Tamam. İyi güzel. Arkadaşlar bu maçımız da bu şekildeydi. <clears throat> İzleyip desteklediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir diğer maçta görüşmek üzere diyelim efendim. Hoşça kalın. Kendinize bolca iyi bakın. Bay bay. Arkadaşlar selamlar. Ormanda Lancelot oynuyorum. Bayağı da güzel bir maç geldi. Bakalım neler yapabileceğiz. Rakip pikler iyi. Bizim pikler iyi.
Sözlerim tartışılmaz.
Sezon başı normalde ben çok fazla seri seriden sürekli oyun spamlamadığım için elo fazla gelmiyordu.
Düşman kayıp.
İşte arada böyle denk geliyor. Denk geldikçe de çekeyim dedim.
Tanrı'nın bu topraklardaki bedeliyim.
Dönelim bakalım buralara.
Duygular tüm günahların arası.
Valla şu değişik bir rotasyon yapıp şu ikiliye doğru agresif yapmaya çalışacağım ama. Ver bakayım yürü.
İnsanlar Tanrı'nın yaptığı bir sanat eseridir.
Evet, öldün sen. Geçmiş olsun. <laughs> Baştan beri oranın görüşüne sahip olsaydım belki farklı bir şeyler yaşanabilirdi. Ama yaşanamadı. Arkadaşımızı, dostumuzu bu konuda vermiş olduk.
Onları günah bataklığından kurtarmak için buradayım.
Kusura bakmasın, yapacak bir şey yok. <laughs>
Mini haritaya dikkat.
Mini haritaya dikkat et.
Takım arkadaşın katledildi.
Ederiz dostum.
Kendini karanlığa verenlere merhamet yok.
Yani ilk kaplumbağaya girmek çok zor gözüküyor. Şu Blue'yu çalabilirsem çalmaya çalışacağım.
Adalet gelecek ve ben getirici olacağım.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Düşman kaplumbağayı katletti. Ben Blue'ya dadanmasınlar da. Şu an çok büyük bir problem yok ortada.
İnancım kılıcının tek sadık rehberi.
Yok, ready basmak çok fazla şey olur ya.
Bekle.
Küçümsemek olur piklerini.
Dünyanın nabzı beni hayatta tutuyor.
O şekilde giremeyiz de.
Arkadaşın katledildi. Geri çekil.
Zaten bizim Yuzong ruhunu teslim etti. Ruhunu. Lan Yuzong.
Adalet gelecek ve ben getirici olacağım.
Takım arkadaşın katledildi.
Geldim ona.
Bu yaptırımı hak etti.
Güzel hocam. Biraz plate kasalım seninle. Siraç.
Kendini karanlığa verenlere merhamet yok.
İyi güzel hocam. Buna da biraz vurduk. Ama geri doldurur o. Önemli değil onun için.
Zayıflığımı arıyorsan daha çok uğraşman gerekecek.
Takım arkadaşın katledildi.
Oğlum. <coughs> Neyse. Vardır bir bildiği.
Duygular tüm günahların
Düşman katledildi.
Güzel, onun düşmesi iyi oldu. Ama işte kesmek için smite'ı kullandım.
Kullanıma hazır. Savaş büyüsü hazır.
O yüzden Blue'ya doğru bir agresiflik planım yok şu anlık.
Savaş büyüsü beklemedi. Düşman katledildi.
Ne güzel, bizim Clint'in oyunu yavaştan açıldı. Az önce de biz yardımcı olmuştuk.
Dünyanın nabzı beni hayatta tutuyor.
Şimdi kendi işini kendi çözdü. İşler iyi gidiyor.
Arınma zamanı!
Kaplumbağa da toplanır.
Sözlerim tartışılmaz.
Ulti kullanıma hazır.
Bu kitle biraz işler sıkıntı ya.
Takımın
İyi bari, iyi oynadım burayı.
Adalet gelecek ve ben de
Bir düşmanı katlettin.
<clears throat> Orayı kaybetsek maç direkt giderdi, patlardı valla. Ezzi'yi gördük.
gerçeğin kılıcına gömülü vazifeyi.
Siraç. İyi bari. Öleceksin sandım bir an. İyisin iyi. İyi. Yapıyorsun şu sporu.
Ulti hazır değil.
Ulti hazır değil.
Bir kuleyi yıktın.
Seni keser miyim hocam?
Düşman katledildi.
Kesermişim. Güzel. Farm olarak çok öndeyim.
Kendini karanlığa verenlere bu yaptırımı hak ettin.
Şu an vallahi yakaladığımı fenasal bir şekilde yamultacak bir potansiyeldeyim.
Dünyanın nabzı beni hayatta tutuyor.
Allah beni oraya çağırdın. Güzel bir gameplay bekliyorum reis senden. Ben de smite yok zaten şu an.
Kule yıktı. Düşman katledildi.
Tamam, çok güzel oldu bura. Nice info hocam. Eline sağlık. <laughs> Buraya geçebilir miyiz?
Bağlantı kesiliyor.
Aklımda deli sorular.
Gerçeğin kılıcına gömülü vazifeyi taşıyor.
Neyse ben gidiyorum. Gidemiyorum. Ölüyorum. Ölmüyorum. Güzel. Yine kaçtık. Ne yaptık? Ne ettik? Yolunu bulduk. Bunu keser miyim acaba? Bilmiyorum.
İnancım kılıcımın tek sadık rehberi.
Aslında lan bir an vazgeçtim, bir an geri dedim.
Bağlantı ulti hazır değil. Savaş büyüsü beklemedi.
Bu bu kadar tepkisiz kalıyorsa ölmeyi kabullendi. Ne bileyim flash mlash uçar diye düşündüm. Baktım iş yok adamdan. Geri döndüm yarı yolda.
Onları günah bataklığından kurtarmak için
Smite yok. Okey hocam.
bu yaptırımı hak etti.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Zayıflığımı arıyorsan daha çok uğraşman
Şimdi
Bir kuleyi yıktı.
gerekecek.
Leslie yine çok açıklarda aslında. Biraz destek gidebiliriz oraya doğru.
Buraya kadar. Efsanevi.
Tamam. Blue'suna dönecek o. Seke seke bir şeyler yapar mıyız?
Ben Tanrı'nın bu topraklardaki vekiliyim.
Tamam.
Zayıflığımı arıyorsan daha çok uğraşman gerekecek.
<clears throat> Biraz Lord'a ihtiyaç var. İlk Lord'da bitmeyebilir bu maç. İkinciye belki uzar, duruma göre bakalım da. Sen niye ölmedin? Neyse, yapacağız bir ayar.
Ulti hazır değil.
Duygular
Bu ne oğlum, bu sefer de bu ölmedi. <laughs> Of.
Geri çekil.
Çok troll bir durumda kaldım.
Ulti hazır değil.
Tapta da güzel farm var aslında. Yeni wave'ler falan geliyor. Orayı da görmüyor değilim.
inancım kılıcımın tek sadık rehberi.
Bizimki gidiyor gitsin, hiç şey yapmayacağım ama bayağı düştü. Ölmedi. Ama çok dip. Dur bakalım.
2'de 2.
İyi bari. Acayip dipte ora.
Bağladı.
Tamam, Leslie'nin flash'ı da yok.
Takımın bir kule yıktı.
<coughs>
Bu yaptırımı hak etti.
Öldü.
Sözlerim tartışılmaz.
Al, takır takır hepsini düşürüyoruz ha. Durumlar 10 numara 5 yıldız. Yuzong yine solo kill yiyormuş Terizla'da. Nasıl beceriyor, neler oluyor bilmiyorum, hiç izlemedim ama.
Gerçeğin kılıcına güveniyorum bilgiyi taşıyorum.
Yani çok da kolay bir şey değil yaptı.
Kuleniz yıkıldı. Takımın lordu katletti.
Smite yok.
Kuleniz saldırı altında.
Orada pusuyor olabilir.
Tanrı'nın yarattığı bir sanat eseri.
İyi hocam. Minotaur'un fight öncesi. Flash'ı yok. Ling'in ultisi yok.
Katil.
Yetişebilecek miyiz? Güzel. Sen de öl. Harika.
2'de 2.
Şu öldürme ses efektine, eliminasyon efektine bayılıyorum. Acayip güzel bence.
Dünyanın nabzı benim hayatım.
Tamam.
Katledildi.
Tamam.
Ben Tanrı'nın
Bir kuleyi yıktı. Arkadaşını
Tamam.
Güzel. Arkadaşlar bu maçımız bu şekilde. Bir sonraki maçta görüşmek üzere diyelim. Gayet güzel ve kaliteli bir maçtı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz diğer maçta efendim. Hoşça kalın. Kendinize bolca iyi bakın.